Selam.
Günaydın.
Selam.
Günaydın.
Günaydın.
Sabah yürüyüşümüzü yapıyoruz.
Karavanımızla geldiğimiz ilk mekan.
Porsuk Çayı'nın yanından yürüyüşümüzü yapıyoruz.
Evet.
Bence çok güzel bir yerde konakladık.
Evet.
<laughs> Gece nasıldı?
Çok eğlenceliydi.
Ben uyudum valla.
Disko gibiydi.
<laughs> Bundan sonra park alanlarının yanında ne yapmayacağız o zaman, durmayacağız.
Uyumayacağız.
<laughs> Ama manzara çok güzel. Gerçekten güzel ya. Su yeşil, ağaçlar yeşil. Doğa yeşil. Kaç yıllık ağaçtır acaba?
72.
72 saydın mı?
Evet.
Çıkmak ister misin buraya?
<laughs>
Bence çıkabilirsin.
Evet, çıkabilirim.
Deneyelim mi?
Olur hadi.
Eskişehir'de yaşanabilir. Ben burayı sevdim. Kurbağa sesleriyle beraber yaşarız artık.
Bir şey. Evet, var oğlum.
Çok güzel, çok güzel. Bayıldım, bayıldım ben buralara. Eskişehir'in bu taraflarını hiç görmemiştim. Burası Kanlıkavak Parkı'nın çevresi. Karavancıların da burada park ettiği yerler var. Hatta ileride görüyorsunuz karavanlar da var.
Orada haksızlık yapalım.
Eskişehir'in çok güzel yolları. Konuşamadım ama yollar. Burada insanlar yürüyüş yapıyorlar. Su kenarında bayıldım ben buralara. İnşallah bizim de buradan bir evimiz olacak birkaç seneye. Porsuk Çayı'nın yolunun üstünde şöyle bir kafe bulduk, Red Truck diye.
Sınırda bak gel.
Porsuk Çayı'nın üzerinde Gaga Kafe diye bir yer bulduk.
Köprüden geçti gelin köprüden geçti gelin.
Fener Adası yazıyor burada.
Ben gelin değilim ama şarkı öyle.
Aslında koşarak geçtiğimiz video var ya.
Evet.
<laughs> Burada yapalım mı? <laughs>
Vallahi videoyu silmişler.
Neden?
Evet. Hiç şöyle oldu.